Herkese merhabalar arkadaşlar. Size BitoasisTR'nin yeni kampanyasını hızlı ve anlaşabilecek bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu yeni kayıt olan arkadaşlar için geçerlidir. Eski kayıtlar için ödül vardır fakat o kendi şahsi mail adreslerine geldiği gibi şartlar. Ben onları şimdi hiç anlatıp kafa karıştırmayacağım. Hemen size anlatıyorum. Yeni kayıtlar ne yapacak söylüyorum. Yeni kayıtlıysanız hemen size aşağı vereceğim linkten kayıt olarak 10 dakika içerisinde KYC'nizi onaylatıp Türk Bankası'ndan TL olarak yatırım yapacaksınız ve ödül kazanacağız. Kaç TL'ye kaç TL ödül veriyor hemen anlatıyorum. Arkadaşlar burada eğer ki siz 1501 TL üzeri tek seferde yatırım yaparsanız 120 TL kazanıyorsunuz. Ve arkadaşlar bu 120 TL'yi anlık olarak alabiliyorsunuz. 1501 TL yatırdığınız zaman XRP alacaksınız fakat. Yani 1501 TL ben buradan yatırdım ve XRP aldım arkadaşlar. XRP alıyorsunuz 1501 ile. Pardon. Toplam size 272 adet XRP veriyor. Bunu istediğiniz borsaya çekebiliyorsunuz. 20 TL bir maliyetiniz var. Evet, 20 TL bir maliyetiniz var arkadaşlar. Eğer ki buradan satarsanız maliyetiniz artıyor. 272 demiştik. 60 liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Hiç böyle yapmayın. Benim dediğim gibi yapın. XRP alın ve XRP çekimi verin. Çekim ücreti de 60 kuruş gibi bir şey. Çok önemli değil. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yaptınız, 120 lira kazandınız. Ama şöyle yaparsanız ne kadar kazanırsınız? Bunu dinleyin, bu çok önemli. Diyor ki eğer ki siz diyor birinci yatırım 650 TL yaparsanız, yani iki parça şeklinde 651 yapın siz. İkinci yatırımı da 901 TL yaparsanız toplam yatırımınız 1552 TL gibi bir şey olursa, bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağız? 1552 TL bana buradan 282 tane XRP verecek. 1534. Ne oldu? Benim burada zararım 15 TL'ye düştü. Ve ben bunu çekerken Paribu'ya, Binance'a, BTC Türkiye hangi borsa isterseniz çekip oradan satarsanız problem yaşamayacaksınız. Şimdi olay şu arkadaşlar. 1552 bize burada ne veriyor? Diyor ki ben diyor ilk yatırımını yaptın. 40 TL kazandım benden 650 yatırdığın için ve XRP aldığın için. Seviye 3 ödülü de 900 daha yatırdın toplamın diyor. 1550 oldu ya arkadaşım diyor. Sana 120 verdim. Bir de diyor iki kere yatırım yaptığın için ek ödül 80 lira veriyorum. Yani 240 TL'ye varan ödül veriyorum diyor. Bu borsa size.
Arkadaşlar benim anladığım bu. Eğer hatalı ve yanlış bir şey varsa mazur görün. Kampanya burada. Kampanya linkini de bırakırım size. Nasıl tercih ederseniz yaparsınız. Bu etkinlik ayın 5'inde başladı arkadaşlar. 28 Temmuz'a kadar devam ediyor. Yani 23 gün sürecek ve siz bu ödülü XRP olarak farklı bir borsanıza çekebilirsiniz. En az maliyetle böyle yapacaksınız. Eğer TL çekim yaparsanız bu borsadan satışta çok fazla makas olduğu için zararınız artabiliyor. Aldığınız ödülü farklı olabiliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, benim de anlattığım gibi yaparsanız TL yatırıp XRP alıp başka borsaya çekerseniz ödülünüzü zararsız bir şekilde kazanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar. Merak ettiğiniz şeyler için de lütfen yorumlar kısmında fikrinizi belirtmeyi unutmayınız. Ve hala abone değilseniz de abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Herkese bol kazançlar.